Yani duygu yüklü bir soru var. Hı hı. Ee, diyor ki hocam ahirete gittiğimizde orada orada annemi annem olarak, eşimi eşim olarak mı göreceğim? Bu konuda doğru bilgilenmek istiyorum. Lütfen yardımcı olun diyor. Bakın şimdi ahirette anne anne olarak eş eş olarak görülecek. Ve karı kocalık orada devam edecek. Hani kocalık devam edecek ama e, er, erkeğin karısından hoşlanmadığı huylar kalmayacak. Kadının da kocasından hoşlanmadığı huylar kalmayacak. Bir de çalışma kazanma derdi olmadığı için problemde olmayacak ve birbirlerine karşı yani büyük bir aşkla bağlı olan, birbirlerinin gözlerinin içine bakan, birbirlerine çok güzel sözlerle hitap eden karı koca haline gelecekler. Bunu Vakıa Suresinde Allah-u Teala detaylı olarak anlatıyor bize. İkisi de cennette olursa değil mi bu? Ee, ha bakın eşlerden birisi cennete gitmiş, diğer eş koşmamışsa onun sebebiyle Allah onun yan onu yanına alır. Anne ve baba da aynı şekilde şirk koşmamaları şartıyla hep birlikte olurlar. Ama orada artık ana babaya saygı manasına değil, sadece birlikte olma. Çünkü orada artık ee, bir şey kalmıyor ki. Yani Dünyevi duygular orada çünkü o e, ihtiyaçlar kalmıyor. Yani annem niye biz annemize saygı tutuyoruz Çünkü bize muhtaç olduğu için. Ha o karşılıklı sevgi ve saygı meselesi orada devam ediyor hayır da. Hani annemiz yaşlı, aman işte buna şöyle bakalım böyle bakalım değil. Onun yaşında benim yaşımda mı olacak olacak. Onun da bir sürü hizmetçisi olacak, benim de bir sürü olacak. Benim yardımıma hiç ihtiyacı olmayacak ki. Dolayısıyla ilişkiler sadece sevgi bazında olacak. Karşılıklı bir birbirine karşı olan ve hiç bozulmayan, sürekli artabilen sevgi ve kaynaşma şeklinde olacak. Buna da dair...